Hepinize arkadaşlar, ben Efe, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz. Roblox'ta saklambaç oyunu. Şimdi bakalım kim ebe olacak. İnşallah ben olmam. Hadi ben değilim, ben değilim. Lütfen ben değilim. Ben çıkacağım kesin. Abi ben çık. Yes be, çıkmadım ben. Abi ben nasıl çıkmadım? Çok şaşırdım. Şimdi biz burada benim bir yerim var. Da orası da yok ya. Gelin bir dolaşak bakalım. Saklanacak güzel bir yer var mı? Bir tane daha saklambaç oyunu var. Dönüşerek saklanıyoruz. Onu da bir gün çekeceğim. Bu arada arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Burada ben niye yükseğe zıplıyorum ya? Oraya zıplayabilirsem çok iyi. Şuraya zıplayabilir miyim ki? Da adam geldi. 5, 4, 3. Ben niyeyse zıplamak yerine bu şeye basıyorum. Yes. Bu adam bizi burada hayatta bulamaz. Böyle de geç. Buranın arkasına saklan. Aa, burada kaç? Aa, burada iki kişi daha var. Şuraya saklanalım. Ve ben şuraya saklanayım. Biri gelince direkt kaçarım. Ve ben biraz çıkıp dolaşacağım. Adam falan nerede bakacağım. Adam gelirse biz zaten direkt buradan gideriz. Tamam, o mu ebe? Ben sürekli dolaşacağım. Ha, bir yerde durmayacağım. Bir dakika, onun arkası nasıl? Ha, onun arkasını biliyorlardır. Bunun arkası daha iyi bence. Buraya gelelim. Ha, ebe aşağıda. Ebe aşağıda. Kaç. Kaç. Abi ebe aşağıda. Aa, ebe gidiyor. Yes. Yes. Tamam var, gel gel gel. Niye gittin? Gel gel. Taunt veriyorum 2 saattir, gel.
Ben de biraz gideceğim. Çünkü bir yerde beklemek çok sıkıcı oluyor. Şimdi ebe nerede? Ha, benim yerime mi çıksam ki? Aynen orayı göstereyim. Aa, buradan zıplanmıyor. Bu zıplamıyor ya bazen. Ay. Hadi. Hadi. Yes. Çıktık. Şimdi buradan da yukarıya zıplıyoruz. Ve adam buraya bir daha gelmez ki. Ya buraya saklanın. Bakın girdiniz içeri. Bakın burada gizli yer var. Geçin buraya. Durun 2 saat. Adam sizi bulamaz. Aha, adam orada. Son 10-15 saniye kala falan adamın önüne atlayacağım, kaçacağım. Herkes taunt veriyor. Adam da hiç kimseyi yakalayamadı. Taunt. Son 20 saniye kala koşacağım aşağıda. Ben niye buraya atladım ya? Çok sıkıntı bir yerdeyim.
Bye.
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 Ana bu buraya nereye geldi? Aa, benim karakterim. Orada bir adam var. Bu bize gelecek mi? Gelme. Gelme lütfen. Kaç. Kaç. Aa, tam. Aa, 20 saniye olmuş. Kaç. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Kaç kaç. Ya ama ya. 6 saniye kala bir insan eğlenebilir mi? Bu nasıl bir şey ya? Böyle bir şey olabilir mi ya? Neyse arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geldik. Görüşmek üzere, bay bay.